Merhabalar.
Merhaba.
Yeni bir konseptle karşınızdayız arkadaşlar.
Bugün her şeyi ben seçiyorum.
Kahraman, item, her şey.
Aç şimdi kahraman kısmını.
Bakalım ne seçeceksin. Zaten kahraman çok kısıtlı.
Sana ne seçeceğim biliyor musun? Çok komik olacak. Şunu seçeceğim.
Akai mi?
<laughs> Kendime de. O ne? Sana seçtim.
Akai.
Yani Neci.
Valla dolaşım, orman, X B her şey oynuyor bu.
Ben de kendime şunu seçeceğim. Güçlü bir... Ya da Vexana seçeceğim kendime.
Tamam olur. Ben şöyle bir amblem değişikliğine gitsem hasar var mı ya buradan? Neyse hiçbir şey ellemiyorum. Bunu da sen seç. Hangisini alayım? Seç birini çabuk. sekiz, yedi.
Bu.
Bu mu?
Evet.
Tamam. Allah ışınlanlı Akai.
<laughs> Şuna bak.
Kilomla dalga geçme ya. Onu düşünerek aldın değil mi?
Tontişim benim, tontişim.
Sen seksen kiloyla dalga geçilir mi? seksen kilo zargana diye geçiyor normalde.
Hı hı.
<laughs>
Sen seksen kilo değilsin ki yalan atıyorsun.
seksenin bir kere. Ha.
Hayır, doksan kilosun.
Yok abartma. doksan kilo. doksan senin baban.
<laughs> Şişko patates, göğüşlü.
Ötlüyüm, mutluyum, mutluyum. Kime ne? Var ki yok.
Acıktım.
Ya kim şiş koymuş? Evet.
Başladık.
Şimdi
Seni daha iyi görebilmek için bunu seçtim.
seksen ama sen ortaya gitmen lazım ama haberin olsun.
Hayır. Seni, yani oyunda seni bulamıyorum ya.
Ha.
Daha iyi görebilmek.
<laughs> Şişko diyelim mi?
<laughs> Evet.
İlk hangi itemi fulleyim? Şey yeteneği açayım. Bir mi iki mi? Çabuk seç.
Ta, bir.
Bir. Tamam. İtem saldırı, savunma, büyü, hangisi hareket?
Savunma olsun, yazık. Biraz güçsüz bir şeye benziyor.
Tamam. Hangisi?
Yani
Savunmadan hangisi ya?
kahin olsun.
Kahinle başlıyorum. Tamam.
Niye bilmiyorum, canım istedi. Bu arada benim aynım var karşımda.
Kapışın bakalım. Sen o sen o kahramanı oynayabiliyordun.
Wow, öldü.
Aa öldürdün lan.
Evet.
Helal olsun. Bir kan döktün bir de. Ben de Paquito ile kapışıyorum.
Tabii.
Bakalım Paquito ne yapacak?
Ne sandın? Canikom.
Tamam, Paquito'nun da canı az. Ben bir tık geri oynayayım şöyle. Hayda Paquito. Öyle vurulur mu hayvan? Gelsene Paquito. Paquito.
Ben kule yıkıyorum.
Dikkat et kule sana vurmasın. Ne? Angel paniği mi öldürdü? Gerçek gerçek sana geliyorlar da. Kule altına çık geri derken iyice çık yani.
Çıktım.
Bu doldurup beni tekleyecek bu arada ya. Gidişat onu gösteriyor ya. O gelmeden ben gideyim üstüne bakayım ne, neler yapabileceğim. Evet, hiç yoktan tek yemedim. Becerileri boşa gitti. Şimdi üste ışınlanır o bir tur. O Angel bana geldi, güzel. Sağ ol Angel. Teşekkür ettim.
Buradan kulenin altınlarını bir tur toplayayım. Hiç yoktan kasılırsam it, e, itemin fazla bir önemi olmayacağını <laughs> düşünüyorum. Bitmesine ne kadar kaldı? Daha çok var ya kahinin bitmesine.
Ben açıldım.
Çok önde oynuyorsun. Yukarıda Fanny'e Fanny'e niye bu kadar çok oynuyorlar? Tamam Fanny kaçtı, gitmeyelim oraya, gerek yok.
Kule yıkacağım ama geri geldi.
Şey geldi, Paquito geldi de onu kule altı çıkartırım, ultim var gelirse. Tamam.
Tamam.
Ben sana ne dedim Paquito? Ben sana ne dedim?
Paquito.
Ama o Yin geldi. Paquito öl. Aslanım öldü be. <laughs> Tamam Yin geri kaçar. Ee, güzel. Angel olmasa büyük ihtimal ayvayı yemiştim burada.
Aa, halatlı şeyden var bizde.
Fanny.
Evet.
Hatırlıyor musun bir ara oynadığımızda burnumuzdan getirtmişti.
Evet hatırlıyorum.
Nasıl oynuyordu ya? Bir de alt liglerdeyiz biz. Yani alt ligde nasıl bu kadar güzel Fanny oynayabiliyorlar?
Ya yıkıl artık kule ya. Hadi.
Çok önde oynama. Bak bir anda gelip sana geliyor.
Sabahtan gene fullendi.
Git kule altına kaç. Kule altına kaç. Sana geliyor.
Çok az yıktı kulenin canı. Dur ben.
Çok mu azıcık? Ya kulenin canı full.
Evet. Hayır işte fullenmeden önce.
Ha altın şeyinden bahsediyorsun. Altın mı çökertmişsin?
Evet.
Gel çık.
Vexana.
Akıllanmamış. Şuna bir tur daha vursana.
Gel bakayım sen.
<laughs> Tamam çık çık.
Beyinsiz Vexana.
Çık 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 çık. Bildiğin gibi oyna, biraz güvenli oyna. Paquito ne haber? Paquito ben seni şöyle bir Allah.
Bakayım. Ve kuleye girdim.
Kötü oynadık da neyse şöyle toplarız herhalde ya.
Dur yanlış yere gidiyorum.
Tamam benim ilk itemim bitti. İkinci itemim savunma mı saldırı mı?
Bir saniye şu an çok şey oldu. Al işte öldüm.
Tamam.
Getir.
Özür dilerim. Şuraya ben de saklanayım da ben de ölmeyeyim bari. Tamam.
Saldırı olsun.
Saldırma, ne alayım?
Evet. Gökkıran.
Gökkıran. Sen taktın bu Gökkıran'a.
Evet çünkü çok havalı ismi.
Gökkıran. Gökü kırıyor değil mi?
Evet. Sanki çok güçlü olacak gibime geliyor o yüzden.
Gökkıran yok be. Gökkıran bilmiyorum. Ben sevmiyorum Gökkıran'ı.
Vay canına benim kuleme ne kadar vurmuş.
Oo, oo, oo. Kovalıyorlar beni. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kovaladıkça kaçan <laughs> ateş böceği misin?
Yakalarsan seninim bebeğim.
Şu kuleyi yıkacağım artık yeter ya.
Bu arada bura kalabalık. Aa Vex de geldi. Hamza git Hamza.
Vex mi?
Vexena karşına.
Benim burayı bıraktı, kulesi yıkılıyor şu an oranın.
Ben Galatasaray'dayken de Hamza Hamzaoğlu'nu hiç sevmezdim biliyor musun Vexena? Çık o yüzden. Yürü git. Ve burada bir ton adam var. Bana bir yardıma gelebilecek misiniz acaba takım arkadaşlarım?
Geleyim mi?
Yok sen, sen gelme. Bura çok kalabalık. Senin boyunu aşar bura bir tık.
Allah Allah. Ben...
Ha şükür zahmet ettiniz. Tamam şöyle. Paquito da öldü.
O Vexana orada mı?
Paquito. Yok öldürdüm.
Geri zekalının ay yani akılsızın kuleleri yıkılıyor.
<laughs> Yok canım ben aşkı kuşkoyum ya.
Ben anlamam öyle oyun mu?
Ben bu arada...
Ben öleceğim, ben öleceğim, ben gerizekalı olacağım.
Çık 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 çık. Yok yok, sen dünyanın en akıllı çocuğusun.
Çocuk mu? Öldüm.
Olabilir, insanlık hali. Geliyorum ben yukarı doğru.
Kule yıkma umuduyla gittim öldüm. Ama ben iyi açtım kulelerini var ya.
Bir umudum var. Allah, ben çok arada kaldım. Abi iki saniye öldürmeyin.
Kaç, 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 kaç.
Kaçarım ben, kaçarım, sen sıkıntı etme ya. Işınlanım var.
Şurada bir akış var.
İyi ki ışınlan almışsın bu arada. Yoksa var ya halim yamandı.
Vallahi mı?
Vallahi kaçamazdım. Yani gerçi fırla da iş yapar da. Merhaba Paquito.
Paquito kim ya?
Paquito benim karşımdaki adam. Bu arada Gökkıran bitti. Şuradan geri çıkmam lazım. Aa, Angel girmiş içime. Angel helal. Angel devam edersen buraya kesebilir miyiz Angel? Layla burada. Hasarı çoksa biraz... Aa, Paquito çok vuruyorsun. Neyse.
Nasıl bir ses ne?
Ne alayım? Saldırı, savunma, büyü.
Saldırı.
Ne alacağım?
Ee, bitmeyen savaş al.
Bitmeyen savaş. Güzel. Düz vuruşumu tamamlar. Güzel bir seçim. Yani gidip de Gökkıran'dan, Kahin'den güzel bir seçim.
Aa, gerçekten mi?
Evet. Özellikle Gökkıran sevmiyorum. Bak. Özellikle şunu belirtiyorum. Destek oynayan Gökkıran alıyor. A D C oynayan Gökkıran alıyor. Mid oynayan Gökkıran alıyor. Ne, ne Gökkıran'mış ya. Ne Gökkıran sevdanız varmış.
Benim bildiğim tek ama o yüzden.
Yok, senin için demiyorum.
Hı.
Ya bu yüksekliklerde de böyle Gökkıran kill çalmaya yarıyor, biliyor musun?
Bir şeyler oluyor bir saniye. Evet.
Millet kill çalmak için gidiyor, sürekli Gökkıran alıyor.
İşte benim de aklımda kalmış bir gökkıran. İyi bir şey zannettiğim için.
Ya aslında iyi bir şey. Yani kim alırsa iyi bir şey.
Bıdı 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 geldi.
Ormancı alırsa mesela iyi bir şey. Orman öne geçerse erken oyunda bitirir. Oraya çok girme istersen. Geri oyna sen oradan.
Tamam.
Kalabalık. Gerçi Fanny oradaymış da neyse. Sen safe oyna. Fanny aldı götürdüler. Fanny kaçta kaç oynuyor?
Ben kendimin büyük şeyini koydum oraya.
Şey, Lord'unu mu?
Evet.
Geliyorum oraya, saldır istersen.
Çok da şey yok.
Böyle kule altı çıkartayım şunları da.
Wow.
<laughs> Kule altından ne güzel çıkarttım. Gördün mü?
Gördüm.
Hamza Hamzaoğlu.
O kim?
<laughs> Galatasaray'ın bir ara teknik direktörüydü. Hiç sevmiyordum o adamı ya. Benim çocukluk şeyim travma biliyor musun? Paquito geliyor. Paquito gelsene. Gel biraz kapışalım.
Paket oldu.
İsmi çok garip değil mi? Paquito.
Evet.
Bu arada ben Paquito'yu oynamayı çok severim biliyor musun?
Ay.
Beni alacak ultiye. Bak. Allah aldı götürdü beni. Enayi misin oğlum?
Neredesin?
Kafese aldı beni, şey yiyin de.
Ha, beni de aldı.
Beni öldüremezsin ki, ben tankım. Neyse.
Ben neyim?
Sen büyücüsün. Sen Allah'ın bir lütfusun.
Oha.
<laughs>
Kapışma var burada. Kapışma, gerçek eğlence.
Bu saatte çalışma mı var? Yok, çatışma var. Millet sur verdi. Evet, bunlar da sur verdi. Yine yerde kaldı.
Çok hard savaşıyoruz çünkü. Ya.
Bitti oyun, bitti.
Ya bu çok güzeldi. Bunu paylaşalım.
Değil mi? Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu video birazcık kısa oldu ama biz çok eğlendik. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atarsanız mutlu oluruz.
Ve yorum atarsanız.
Yani bir de çekiliş yapıyoruz böyle hatırı sayılır. Öğrenci adamın yapabileceği tarzda. Takip ederseniz onlardan da yararlanabilirsiniz. Zaten maksimum on on iki kişi katılıyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Bye.
Bu arada ben yine M V P olmuşum. Bu itemlerle.
Ya aman.
Yemin ediyorum bu itemlerle M V P olmuşum. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.